Sabahleyin Akut aracımızın yanına geldim. Penceresini akşamdan açık bırakmıştım.
Kahramanmaraş'ta aracın camını açık bıraktı, doğum yapan anne kedi ve iki yavrusu ile karşılaştı.
Derneğimizin aracının içerisine gelmişler. Bir tanesi kaybolmuş tabii, şu anda onu arıyorum. Evet. İşte bakın birisi burada. Gel. Gel bakalım, gel bakalım. Gözleri daha yeni açılmış.
Onikişubat ilçesinde Akut Arama Kurtarma Derneği aracının içi hava alsın diye camını açık bırakan AKUP ekip lideri Fatih Dağ, aracın yanına geldiğinde anne kedinin doğum yaptığını ve iki yavrusunun olduğunu gördü. Arabanın içinde iki yavru kediyi görünce sürpriz olduğunu söyleyen Fatih Dağ, en güvenilir olarak aracın içini seçmişler dedi.
Aracı kullan. Sabah sabah çok güzel bir sürprizle karşılaştık. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın şu güzelliğe bakın. İki tane yavrusu var. Gel bakalım, gel bakalım, gel. <laughs> Şuna bak, şuna bak, şuna bak.